Ne işin var burada, bizi mi dinliyorsun? Kimsin sen?
Cevap versene hakim hanıma. Niçin susuyorsun?
Ben Salih İpek, stajyer avukat. Adalet Komisyonu'ndan gönderdiler. Dosyam size gelmedi mi?
Öyle söylesenize. Ben de sizi burada böyle bizi dinliyormuş gibi görünce... Neyse buyurun.
Teşekkür ederim.
Turgut Akın, savcımız.
Memnun oldum.
Ben çıkıyorum Feride hakimim.
Raporunuzu bekliyorum savcım.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Buyurun oturun.
Sağ olun, iyiyim böyle.
Siz bilirsiniz. Avukat olmak için biraz geç kalmamış mısınız? Kaç senede bitirdiniz fakülteyi?
Okumak için çalışmak zorundaydım hakim hanım. Babam sıradan bir memur. Ee, herkes şanslı doğmuyor bu hayatta. Önemli bir adamın oğlu olsaydım hem iyi okullarda okurdum hem de forsuyla yükselirdim. Sizin de karşınıza daha erken çıkmış olurdum.
Ben bu yersiz imanınızdan hiç hoşlanmadım.
Affedersiniz. Bir imada falan bulunmak değil niyetim. Sadece durumumu paylaştım. Canınızı sıkacak yanlış bir noktaya mı parmak bastım yoksa? Öyleyse lütfen söyleyin, sizi üzmek istemem.
Bakın Salih Bey, ben gereksiz samimiyetten hiç hoşlanmam. O yüzden ben sormadığım sürece fikirlerinizi kendinize saklayın. Edeplice buraya gelin, stajınızı bitirin. Bu arada ben diğer hakimlere de benzemem. Öyle staj dosyasını getir, imzalat götür, ben de olmaz öyle şeyler. Çok çalışmanız lazım. Gerçekten çok. Ha bu bana zor gelir bu yaştan sonra, beni yormayın derseniz... Hemen şimdi başka bir mahkemeye geçebilirsiniz.
Yaşım için yaptığınız iltifattan dolayı teşekkür ederim. Demek ki çok doğru bir yerdeyim Hakim Hanım. Emelim memleketteki en iyi avukat olmak.
Göreceğiz bakalım.
Kendimi göstermem için en meşakkatlisinden başlatın beni. Hani şu peşin hüküm verdiğiniz, girerken kulak misafiri olduğum idam mahkumu var ya, onun dosyasını verin bana.
Efendim? Siz kim oluyorsunuz? Hı? Kim oluyorsunuz da o dosyayı istiyorsunuz? Memleketin en kıymetli insanlarından biri öldürüldü. Benim mesai arkadaşım katledildi.
Ben yapmadım. Ölmüştü. Ben yapmadım. Ben yapmadım. Ben yapmadım. Çok üzgünüm Feride. Çok üzgünüm.
Sen bir daha zeki olduğunu göstermek için olur olmaz şeylere burnunu sokma. Anladın mı? Sokma. Sen tanıyor muydun başsavcıyı? Hı? Katilini biliyor musun? Bizim bu olayı ne kadar ince eleyip sık dokuduğumuzdan haberin var mı senin?
Haklısınız. Hassasiyetinizi anlayamadım. Belli ki sizin tuttuğunuz bir taraf var. Cahilliğime ve heyecanıma verin lütfen.
Ben münasebetsizlikten hiç hoşlanmam.
Bağışlayın.
Ama sana bir şans vereceğim. Benim ön yargılı bir insan olmadığımı anlaman için. Bu dosyanın müsveddesi. Duruşma yarın. Adam için hiçbir hafifletici sebep yok. Bakalım sen nasıl bir kanaat raporu yazacaksın. Yarın sabah erkenden masamda olsun.
Çıkabilirsiniz.
Hakim Hanım, beni çağırmışsınız.
Evet Ümit Bey. Ümit Bey benim kalemim. Yeni stajyer avukatımız Salih Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kendisiyle ilgilenilsin lütfen.
Tabii Feride Hanım. Buyurun.
Feride Hanım tersinden kalkmış herhalde.
Yok, o hep terstir. Kadın olduğuna bakma, çok sert bir hakimdir. Astığı astık, kestiği kestik. Gel bakalım, sana bir masa verelim delikanlı. Kalem burası. Odada üç kişiyiz. Bu masayı alabilirsin.
Sağ olun.
Ne stajyerler geldi geçti buradan. İnşallah sen de alnının akıyla çıkarsın.
Başka bir şey mi vardı Ümit Bey?
Ya seni bir yerden çıkaracağım ama gözün fena ısırdı. Nerede oturuyorsun?
Üsküdar'da. Yoksa vapurda falan mı karşılaştık?
Allah Allah. Daha önce geldin mi buralara?
Yok Ümit Bey, insan insana benzer. Beni artist zanneden de çok oluyor. Güya Kadir İnanır'a benziyormuşum.
Ben ne talihsiz insanım. Of of. Hay bu dünyaya dert çekmeye bir ben mi geldim sanki?
Ne oldu be kızım? Kötü bir hadise mi var?
Mehtap yok mu kalemden?
Ee?
Şemsettin'le nikah tarihi almışlar. Feride cadısı bana ölse izin mizin vermez.
Bu muydu kadersizliğine? Ne var yani? Söylersin hakim hanıma, olur biter.
O iş o kadar kolay değil Ümit Bey. Sağ olsun Feride Hanım'ın bir süpürgesi eksik.
Ümit abi, beyefendi arkadaşın mı?
Yok. Yeni stajyerimiz. Avukat Salih Bey.
Öyle mi? Ee, hoş geldiniz. Ben de Bahar.
Memnun oldum.
Ben de. Salih Beyciğim, şundan alın.
Ee ne diyordunuz? Yemek memek derken hep bölündü lafınız.
Ay evet, ne diyorsun? He, Hakime Hanım. Hakime Hanım'ı başta kale almadılar. Hem genç hem de kadın diye. Bir de babası da bakan ya, adı çıktı torpilliye. Baktı ki Feride Hanım kimseye söz geçiremiyor, astı suratını. Mahkeme duvarı oldu anlayacağınız. Rahmetli başsavcı çok sahip çıktı. Her mecrada öz kızı gibi savundu.
Adamcağız katledilince Feride Hanım perişan oldu. Yani zannedersiniz öz kızı. Adam asılınca herkes bir oh diyecek.
Siz o gün burada mıydınız?
Olmaz olur muyum? O cellat herifi gözümün önünden götürdüler.
Bu kadar kolay yaftalamamalı insanları. Neticede suç henüz ispat edilmedi.
Aa, o gün buradaki herkes gördü. O adam katil. Ne yardım istersen bana gel. Ben hallederim.
Ben bir Feride Hanım'a uğrayayım. Gelmiştir herhalde.
Sosyetik kaknem bugün gelmeyecek bir daha. Abisiyle yemeğe gittiler. Sen git, merak etme ben idare ederim. Hakime Hanım'a da akşama kadar buradaydı. Bütün gün çalıştı derim.
Peki. Sağ olun Bahar Hanım.
Ama ne konuşmuştuk? Bahar diyebilirsin. Yarın görüşürüz Salih'cim.
İlk günü nasıl geçti Mahir'im? Anlat. Bir şeyden şüphelenen oldu mu?
Yok abi, her şey yolunda. Ya o kadar ter döktüm, para yedirdin ama Adalet Komisyonu'ndan gelen dosyama kimse bakmadı bile.
Olsun olsun. Biz eşeğimizi sağlam kazığa bağlayalım da. Ee, Feride hakimimiz nasılmış?
Gıcık. Çok bilmiş biri. Ama o da işin içinde mi dersen onu henüz anlamadım.
Mahir'im, senin yüreğin güzel. Yaftalamak istemiyorsun, anlıyorum. Ama ben o kızın satılık olduğuna eminim. Memleketin en önemli davasına böyle tıfıl bir hakim bakıyor. Olacak iş mi ya? Torpilli.
Torpilli morpilli ama baba parası yemiyor.
Cüzdanına mı girdin? Nereden anladın?
Yok abi, ayakkabılarından, çantasından gayet sıradan. Öyle memur maaşıyla alınacak cinsten.
Senden de hiçbir şey kaçmıyor Mahir'im.
Hakim hanım bu dosyayı verdi. Rapor yazılması lazım. Daha doğrusu ellerinden öper güzel abicim. Yalnız avukat bey, raporunu iyi yaz, gözünün yaşına bakmam yakarım stajını.
Ben bir yazayım da avukat görsün hanımefendi.
Şaka bir yana Erdal abi. Bu Feride cadısının gözüne girmem lazım.
Ee, bu Emin Başaran babanla aynı cezaevinde.
E, hüküm giymediğine göre aynı koğuştadırlar. Ben babamın yanına gideyim. Adam hakkında bilgi toplayayım, belki işimize yarar ha.
Ha Mahir'im, az kalsın unutuyordum. Ben bugün Serra'yla görüşmeye gittim. Kapı duvar. Kimse nereye gittiklerini bilmiyor. Senin ziyaretin hoşlarına gitmemiş anlaşılan. Tanığı uçurmuşlar.
Artık bunlara şaşırmamam gerek sanırım.
O nereden çıktı ki?
<laughs> Bu başsavcının odasına giriş biletim. Akşama uğrarım abi. Allah zihin açıklığı versin.
Nazif abi, sevenin çokmuş herhalde. Sabahtan beri sana çalışıyorum. Oğlun geldi.
Oğlum.
Babam.
Ne bu hal? Hayrola evlat? Dükkanı bıraktın katipliğe falan mı başladın?
Yok baba, sana geliyorum diye bir çeki düzen verdim. Baba sizin koğuşta Emin diye biri varmış, Giresunlu.
Ee ne olmuş?
Konuştunuz mu hiç? Yani derdi neymiş? Böyle dertleşme falan.
Sana ne Emin Efendi'den? Ne diye sorup duruyorsun?
Sen anlat bir baba.
Mahir, karşında baban var. Zaten kılığından hoşlanmadım. Desturda cevap ver. Ne oluyor? Ha?
Sana mı çatayım yoksa senin aklına uyan Erdal'a mı bilmiyorum. Ben de onu akıllı biri sanırdım.
Baba, başka yol yok.
Ya senin benim oğlum olduğunu anlarlarsa? Ne kadar sürer bu oyun Mahir? Akşamdan sabaha anlarlar senin avukat olmadığını.
Baba anlasalar ne olacak? Şimdi önemli olan senin durumun. Başsavcıyı senin öldürmediğine o kadını ikna etmem gerek. Sadece bir ayım var.
Emin'i mi sormuştun? Emin iyi bir adama benziyor. Çok sessiz, ezik biri. Dertli. İçine atmış besbelli. Kimseyle konuşmuyor. Sesini sadece akşamları kabus görürken duyuyoruz. Emine, Emine diye birini sayıklıyor.
Kim ki bu Emine?
Tek bildiğim adamın bir an önce buradan çıkmak istediği. Ha bir de avukatıyla görüşmesine şahit oldum. Emine'yi kim koruyacak filan diye ağlıyordu. Belli ki sevdiği biri.
Ya da tehlikede olan biri. Baba bir öğren bakalım neymiş derdi. Kimmiş bu Emine? Olaya vakıf olduk. Bari birisine hayrımız dokunsun.
Hiçbir şey insanın başına sebepsiz gelmiyor işte. Can aldık, can yaktık. Afla salıverdiler. Ama bak, bitmeyince bedel, döner dolaşır gelir bulur seni. Kurban etmek istedikleri sendin ama bak ben buradayım. Bunların hiçbiri tesadüf değil Mahir'im. Dünyanın düzeni böyle kurulmuş işte. O mahkemelerde beni yargılasalar assalar ne? İlahi adalet dar ağacına çağırıyor beni.
Sen... Sen kendinden olmayanı bile kucak açtın baba. Ekmeğini bölüştün. Bu dünyada ödeniyorsa bedeller, senden daha çok yanmayı hak edenler var.
Hiç sormayacak mısın bana ne oldu? Ama benim sana bir diyeceğim var. Dayının ölümünden yargılanmıştım ya Trabzon'da.
Hmm.
İşte öldürülen başsavcı Süleyman benim davama bakan savcıydı.
Yani tanışıyor muydunuz?
Otuz yıl oldu görmeyeli.
Bu hiç iyi bir haber değil Mahir. Mamafi öğrenilmesi de zor. Kaç yıllık mevzu. Arşivi tarasan bulamazsın. E tabi savunma makamı bunu öğrense hemen aleyhimize kullanır. Eşeğin aklına karpuz kabuğunu düşürmemek gerek. Mahir'im bu aramızda kalsın.